Yok artık ama ya.
Servis, servis.
Yok artık.
Ünlüler diyor ya.
Bunların gerçeği bu işte.
E ben şimdi dövsem mesela şey mi olacak?
Baştan beri söylüyorum.
Bir fayda mı olacak döversin? Nedir böyle aptal aptal laf söylerler ya. Gerek yok öyle konuşmalara ya.
Senle başlayalım. Ucu ucuna kaçan bir galibiyet Acun Bey. Ee, gerçekten mükemmel bir ödüldü. Arkadaşları tebrik ediyorum. Ama tebrik ederken sporsal başarını tebrik ediyorum. Sevinç heyecanınızı anlayabiliyorum. Ama sevinirken bir baba hindi ünlülere yani o bir gerçekleştirebilirsek ya da kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani? Kavga etmek ister mi?
Atakan.
Abi ama bak çok ayıp bir şey abi yani. Burada bir, bize ne demek bir, bir tanesi ben bir göreyim abi. Aile ödülünde de aynı şey oluyor. Ben çıldırıyorum abi bu olaylara. Efendi gibi sevinecekler. Biz de kazanırız abi. Biz ahlakımızdan vazgeçmiyoruz ki. İnsan gibi sevinsinler yani.
Arkadaşlar öncelikle kutluyoruz Gönüller takımını ama yaptığınız tezahürat kabul edilebilir bir tezahürat değil. E, sürçülisan mı artık bilmiyorum, o anda kimin aklına geldi öyle bir tezahürat.
Sizi hiç düşünmedim açıkçası. Gerçekten ünlü hani o şey diye düşündüm. Yani e, takım sevinci klasik diye.
Güzel kardeşim bak kaç lira oluyor?
Ünlü, özür dilerim.
Lütfen rica ediyorum, anladın mı? Daha efendi bir şey sevinsin. Biz de kazandık. Bir kere bizi böyle uyardınız mı?
Bizim aramızda zaten Atakan bizim zaten hani beni de biliyorsun şaka şey yapıyoruz, güzelce atışıyoruz ediyoruz da.
Abi hepinizi biliyorum, seviyorum ama bak bu saatten sonra işler farklı noktalara gidiyor yani.
Ama ya o manada söylemedik hani tabii ki de değiliz yani böyle şey yapabilecek.
Ha? Ya Zafer. Yani bayanlar var, kaç yaşında insanlar var. Bu hoş değil yani.
Öncelikle e, tezahüratın amacı o olmasa bile e, bu hani çok çirkin tezahüratlar vardır biliyorsunuz, e, tribünlerde duymak istemediğimiz.
Evet. Evet.
O tip bir tezahüratı başlamak çok anlamlı değil, anlamsız.